Efendim, efendim. Ne oldu? İşte base'i bulduk. Açın şu kapıyı. Tırmanacağım. Ve zıpladım. Gelin arkamdan. Hayır. Hemen kapatmam gerek burayı. Hı. Hayır. Açın şu kapıyı. O zaman beyler, benim yaptığım şeyden toparlayın. Hayır. Dıt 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 dıt. Hayır, yol içeriye girdiler. Dıt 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 dıt. Ateş ediyorlar. Aa! Lan bozuk mu? Ateş etmeyi kes. Ah. Silahı da bozdular. Ah. Gir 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 gir. Biz sadece kamikaze görevi göreceğiz.